Evet arkadaşlar, bu dersimizde flex wrap özelliğini göreceğiz. Şimdi wrap İngilizce'de bağlamak anlamına geliyor. Şimdi biz flex yapısında neyi bağlayacağımızı bir düşünelim. Yani neyi bağlıyor olabilir? Benim burada bu divlerim içine sığmıyor olabilir. Şimdi şunu bir row görüntüsüne kavuşturayım ilk başta. Evet, row diyeyim. Tekrar yeniliyorum. Şimdi bizim burada gördüğünüz gibi dört tane divimiz var. Eğer benim on tane divim olsaydı bunun içinde, bakın görüntü nasıl olacaktı? Şundan kopyalıyorum arkadaşlar. Ve içerisine gelip dörtten sonra mouse'u da biraz fazla büyük yapmışım sanki. beş, altı dedim. yedi dedim. sekiz dedim. dokuz ve on dedim. Şimdi tekrar yenilediğim zaman gördüğünüz gibi görüntü bu şekilde. Eğer ben bunun görüntünün bu şekilde olmasını istemiyorsam buradaki benim verdiğim width height değerlerini sağlıyor mu? Bunu hemen inceleden bakalım. Body'nin içerisi e, e, şu divin içerisinde, şu divin içindeyim. Bakın birine tıkladım. Benim burada width'im yüz görünüyor. Fakat yüz mü? E, hiç sanmıyorum arkadaşlar. Büyük görüntüyü alalım. Ha pardon. Pardon. Bunu yirmi, yirmi tane div eklersek ama bu şekilde olmayacak. yirmi tane div ekleyelim o halde. Tekrar on bir, on iki, on üç, on dört yazmakla uğraşmayacağım. Size sadece göstermek amaçlı yapıyorum bunu. Bakın yenilediğim zaman şimdi bu div'e tıkladığımda bakın width height değeri yüz gözüküyor. Fakat flex yapısında olduğu için arkadaşlar e, bu şekilde değil. Yani yüz piksel değil bunun genişliği. Şimdi biz yüz piksel olmasını istiyorsak, yani verdiğimiz C S S'in geçerli olmasını istiyorsak, e, wrap dediğimiz işte bağla, yani neye bağlayacak? Aşağı doğru bağlayacak bunu. Bunu yapabiliriz. Tekrar bunu sağ tarafa alıyorum. Ve şuradan itibaren eklediğim on tane divi kaldırdım. Şimdi görüntüm bu hale geri geldi. Şimdi kapsayıcı divim. Kapsayıcı divim neydi benim? Candı. Buraya gelip arkadaşlar flex Wrap özelliğine gelip wrap dersem bakalım ne olacak. Kaydettim. Gördüğünüz gibi aşağıya e, görüntüyü bozan fazla divleri aşağıya aldı. E, flex wrap bu işe yarıyor. Şimdi bunun içerisinde birkaç tane daha property'miz var. Bunları da göreceğiz sırasıyla. Ne var? Ne olduğunu görmek için burayı siliyorum. C T R L Space'e bastım. Bakın wrap var, no wrap var, e, unset initial inherit. Zaten initial inherit genellikle hepsinde oluyor. Mesela no wrap dersem ben hiçbir şekilde bağlama anlamına geliyor. Yine eski görüntüme kavuşmuş oldum. E, bunun dışında mesela wrap, wrap pardon yanlış telaffuz ettim. Wrap reverse var. Bu da ne yapacak? Tersten bağlayacak. Kaydediyorum arkadaşlar. Yenilediğim zaman normalde bir buradan başlıyordu. Bu sefer tersten bağlama işlemini yaptı. Bakın tekrar hatırlamak gerekirse bir wrap yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Wrap reverse ise bunu tersten bağlıyor. Evet, flex wrap bu işe yarıyor arkadaşlar. Ee, bir sonraki dersimizde e, flex flow properties ile e, devam edeceğiz.